Kahramanmaraş'ta yerinde dönüşüm projesi kapsamında sağlanan hibe ve kredi destekleriyle konutların inşası devam ediyor. Başvurulara ve konutların yapımına ilişkin son durumu Birgül Yazıcı aktaracak şimdi bizlere. Birgül.
İki büyük depremin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ta bir yandan toki eliyle depremzedelerin bir an önce evlerine yerleştirilebilmesi için konutlar birer birer yükseliyor. Diğer yandan da doğduğu büyüdüğü mahalleden ayrılmak istemeyenler için yerinde dönüşüm projesi harekete geçirildi. Şu an T R T Haber kameramanı İhsan Kırkbeşoğlu ile beraber Hayrullah Mahallesi'nde yeri dön- yerinde dönüşüm projesinin başlatıldığı bir inşaat sahasındayız. Kahramanmaraş'ta yerinde dönüşüm projesinden faydalanmak için kırk beş bin depremzede başvuru yaptı. Bunlardan iki yüz yirmi sekiz kişiye hibe ve kredisini de ödemek suretiyle ruhsatları verilerek konutların yapımına başlanıldı. Peki ne kadar hibe verilecek, kimler faydalanabilecek, bunun detaylarına geçmek istiyorum. Orta hasarın üstünde bulunan evlere, örneğin yıkılmış evleri, ağır hasarlı evleri bulunan depremzedeler yerinde dönüşüm projesinden faydalanabilmek için hibe desteği başvurusu yapabilecekler. Bir proje desteği sağlanacak öncelikle. Zemin uygun mu, zemin etüdü nasıl yapılacak, bununla ilgili kırk bin liralık bir proje desteği sağlanacak. Hali hazırda TOKİ'nin elinde bulunan yüzlerce projeden birini de depremzedeler seçerek yeni evlerini kurmaya başlayabilecekler. Bunun yanı sıra konutlar için yedi yüz elli bin T L bir hibe sağlanacak. Aynı zamanda yedi yüz elli bin T L'lik bir kredi desteği de sağlanacak. Toplamda bir milyon beş yüz kırk bin liralık bir destek sağlanmış olacak. Bu desteğin tamamı sıfır faizli olarak iki yıl ertelemeli ve on yıl vadeli olarak sağlanacak. Kendi mahallesinden ayrılmak istemeyen, yerinde dönüşüm projesinden faydalanmak isteyen, orta hasarın üstünde konutları bulunan herkes bu projeden faydalanabilecek. Sıfır faizli olarak işlenecek bu proje için Kahramanmaraş'ta çalışmalar başlatıldı. Bulunduğumuz bu inşaat sahasında kısa süre sonra depremzedeler eski mahallelerinde yeni evlerine kavuşabilecek.